Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün hafta sonu enerjilerine bir odaklanalım istedim. Bakalım hafta sonu enerjilerinde neler mümkün? Hoş geldiniz. Hafta sonu enerjilerine baktığımız zaman böyle içiniz sıkılabilir. Ben çok haksızlığa uğruyorum enerjileriyle hafta sonuna adım atabilirsiniz. Ancak burada daha çok kendi içinizde bir netlik kazanacağınız sürece doğru ilerliyorsunuz. Özellikle kariyer ve maddi konularda daha disiplinli, daha ne istediğini bilerek hareket etme isteği içerisinde olabilmeniz mümkün. Bu da sizin maddi olanaklarınızı arttırmak adına bir takım girişimlerde bulunmanızı destekliyor önümüzdeki hafta başından itibaren. Bu anlamda güçlendiğinizi hissedebilirsiniz. Atacağınız adımlar, yapacağınız projeler, girişeceğiniz her olayda sanki sağlam bir geleceğe doğru ilerlediğiniz kanısıyla çok daha rahat, çok daha güzel sonuçlar elde etmeniz mümkün. Sadece şu hafta sonuna doğru, şu hafta sonu içerisinde ben çok fazla haksızlığa uğradım enerjisinden, o negatifinden bir kurtulmanız çok daha doğru olur. Çünkü sözlerinizle dua yerine geçiyor bu aralar. O yüzden kelimelerinize dikkat edin. Güçleniyorsunuz arkadaşlar. Cesaretinizi toplayın. Şanslı bir döneme giriyorsunuz. Artık kontrol sizde. Korkularınızı yenmeniz gerekiyor. Bu arada bu akşam yani 13 Haziran Cuma saat 21.30'da her hafta Cuma günleri olduğu gibi YouTube'da kanal üyelerine özel soru cevap canlı yayını gerçekleştireceğim. Bu soru cevap canlı yayına katılamayacak üyeler lütfen bana DM'den ulaşsınlar. DM'den bana sorularını yazabilirler. Bu akşam canlı yayında onların da sorularına yer vereceğim. Hadi biraz da büyülü ormana giriş yapalım. Hoş geldiniz.
İki kart koyuyorum. Sorunuza, niyetinize odaklanın arkadaşlar. İlk kartımızı açıyorum. Meşe ağacı. Biliyorum zor bir süreçten geçiyorsun. Ama önce kendi içindeki güce inanmalısın. Çok yakında hayatında istikrar sağlanacak ve yeniden ayağa kalkacaksın. Gelelim ikinci karta. Sığırcık kuşumuz geldi. Tehdit unsuru oluşturan durumlar var. Tartışmalara maruz kalabilirsin. Tartışmaya girme. Haklıyken haksız duruma düşebilirsin. Sessiz kal. Son olarak şöyle bir ruh eşi yolculuğuna bakalım istiyorum. Bakalım ruh eşiniz nerede? Siz neredesiniz? Ortak buluşma noktası ne? Günaydın, hoş geldiniz. Şimdi ruh eşine baktığımız zaman aslında burada bir iç çatışmayla boğuşuyor. Engellerle boğuşuyor. Sanki kalbi bir şeylere uyum sağlamak istiyor. Belki aynı titreşimi hissediyorsunuzdur. Belki aynı frekanstasınızdır. Ama bu insan onun adını henüz koyamıyor. Hayatında bitirdiği bazı şeyler var. Ve burada onun üstesinden gelmeye çalıştığı dönemde belki de sizin frekansınızı yakaladı. Sizi hissetti, size yaklaşmak istiyor. Bunun için de yeni bir kıvılcım başlayabilir. İlk bakışta, belki ilk gördüğünüz anda o insanın gerçek ruh eşiniz olduğunu anlayabilirsiniz. Burada almak ve vermek aşk dengesinin ta kendisidir diyor kart ve burada o alma verme dengesinin sağlanabileceği ruhsal eşinizde çok güzel bir yol haritası olabileceğini kartlar vurguluyor. Biraz zaman alabilir. Bu dönemde karşınıza o insan çıkabilir ama Eylül döneminde ilişki bazında sağlamlaşma gözlenebilir.
Zarafetiyle büyüler değnek kraliçesi ama kalbi güçlü olana açıktır. Burada sadece dişil olarak, cinsiyet olarak bakmayın bu karta arkadaşlar. Ruh eşiniz gizemli yanıyla ama zarafetiyle sizi büyüleyecek ve size sahip çıkacak konumda diyebiliriz. Son iki kartımızı açalım. Hatta 3 geldi ve son kart da muhteşem geldi. Krallarımız da ortaya çıktılar. Hem tutkulu hem de mantıklı ve bir şekilde sizin duygularınıza hitap edebilecek bir insan. Toprak döneminde özellikle tamamlanma yaşaması, o ruhun yolculuğunun aşkla taçlanması mümkün. Önümüzdeki süreçlerde bu yaz aylarında karşınıza doğru insan çıkabilir. Eğer aynı frekanstaysanız, eğer kalbiniz buna açıksa, eğer geçmişte debelenmeyip önünüze bakabiliyorsanız, ben hazırım diyebiliyorsanız, emin olun o da hazır bir şekilde size doğru yol alıyor diyebilirim. Tekrar hatırlatayım, bu akşam YouTube kanalında kanal üyelerine özel her hafta olduğu gibi soru cevap canlı yayını olacak. Canlı yayına katılamayacak kanal üyeleri bana DM'den sorularını ulaştırabilirler. Ben şimdilik müsaadenizi istiyorum. Şöyle bir hafta sonuna giriş yapalım istedim. Enerjilere bakalım. Biraz da ruh eşi yolculuğuna dalalım istedim. Bu enerjileri sizlerle paylaşmak bana çok büyük keyif veriyor. Umarım siz de aynı şekilde keyif alıyorsunuzdur. Ben hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi ne saygıyı asla esirgemeyin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.